Cinema Monster'dan herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum çünkü hani yaşadığım yerden dolayı biliyorsunuz daha önceki videomda da söylemiştim. Hatay bölgesinde yaşıyorum ve depremden dolayı da videolar birazcık aksaklığa uğruyor. Yani aksaklığa uğradığı için de kaldığımız yerden tabii ki de devam ediyoruz. Yalnız sadece şöyle bir tek bir sorun var arkadaşlar. Bu benim farklı hesabım, diğer öteki hesabım. Öteki hesabım permaban yedi maalesef. Öteki hesabımın I D'si iki yüz otuz yedi yüz altmış sekizdi. iki yüz otuz K I D'li bir hesaptı. Öteki hesabım iki yüz kırk yedi K, yani şu anki kullanmış olduğum hesabım. Permaban yememin sebebi ise S H P'nin silahlarını çalmakla suçlanıyorum. Halbuki kesinlikle ben böyle bir şey yapmadım. Zaten benim ne bir silaha ihtiyacım var ne de bir cephaneye ihtiyacım var. Bir önceki videomda da zaten benim perma yiyen hesabımdı. Videodaki paradan da gördüğünüz üzere yani milyonlarca silah alacak param var ve ona rağmen maalesef permaban yedik. Yapacak bir şey yok, canımızı sıkmaya hiç gerek yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi öteki hesaptayız. Öteki hesap perma yedikten sonra e, Vagos'a geçtik. Vagos'ta kısa bir süreliğine high command'lik yaptık ve oradan çıkıp Marabunta'ya geldik arkadaşlar. Şu anda güncel olarak Marabunta'dayım ve hemen buradan görmüş olduğunuz gibi burada da high command'lik yapıyorum. Yani zaten oyunun bütün kurallarını artık ezberledik, biliyoruz. Yaklaşık dört aydır S H P'deydim. Ganglerde de high command'lik yaptık. Şimdi tekrardan highway'e çıkacağız ve polis soyacağız. Ekibimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu adam ne istiyor? Gidelim bakalım nerede neymiş. Beyler direkt otobana çıkak, hiç muhatap olmayın. Bakalım bugün başımıza ne belalar alacağız. Ama gerçekten de highway'de polis soymak bana göre çok eğlenceli geliyor. Bilmiyorum neden. Böyle polislerin peşinden koşmak ya da polislerin bizim peşimizden koşması. O aksiyon ve heyecan inanın çok güzel. Yani kısacası polis soyma serimizin ikinci videosundan devam edeceğiz. Hem böylelikle size bazı şeyleri öğretmiş oluyorum. Bu sefer çok daha farklı bir soygun yapmaya çalışacağım. Belki rehin alma durumumuz da olabilir. Bakacağım, tam emin değilim. Şöyle aa deprem varmış. Çok güzel. Harika. Bir önceki videoda yaklaşık altı yedi kişilik bir ekibimiz vardı. Fakat bugün dört kişiyiz ve iki arabayız. Yine bu videolara başlamadan önce hem Vagos'ta olsun hem Marabunta'da olsun bir sürü polis soyduk. Videonun sonunda zaten soyduğum polislerden aldığım cephaneleri ve silahları göstereceğim. Onun için parkinge gitmem lazım. Ya bu yeni hesap olduğu için evim de yok. Ev de gitti. Arabalar da gitti. Yani ev alana kadar öyle arabanın bagajlarını falan kullanıyorum. Body alıyorum. Ne bileyim yüksek kapasiteli bagajı yüksek kapasiteli arabalar alıyorum. Onu envanter olarak kullanıyorum. Hatta şu anda envanterimiz bomboş çünkü polis soyacağımız için. Sadece elimde bir silah var. A R var elimde. Bir önce bir D O C'ye bakalım. D O C'ye baktıktan sonra eğer polis yoksa yol boyu şöyle bir devriye atalım. Eğer polis var ise yapacağımızı biliyoruz zaten. Ee, ben şu içeriye bir ben bir bakayım geleyim, tamam mı?
Tamam.
İçeride L S P D var sanırım.
Hala sanırım.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir bakalım etrafa. Bir yol boyu bir atalım bakalım ne var ne yok. En azından bir görelim. Ve bir ters yol yapalım. Önümüzde bir polis molis gelirse direkt burun buruna çarpışırız. Böylece kısa çaplı bir engine blok falan olur. Yani bu permaban konusuna gelecek olursak arkadaşlar, hani en azından polis bulana kadar bir konuşmak istiyorum. iki yüz otuz yedi yüz altmış sekiz I D'li hesabımı zaten forumda bakarsanız eğer görürsünüz. Polis miydi o?
Vallahi anlamadım ben.
Gel bir bakalım. Kimse yok. Lan polis sandık be. He, ne diyorduk? Nerede kalmıştık? Arattığınız zaman zaten görürsünüz. Orada bir savunma yaptım. Hani dedim böyle böyle olaylar var. Biz çok sayıda polis soyduk. Ayın yirmi ikisinde e, S H P'nin polisinin malını çalmakla suçlanıyorum ve ayın birinde benden buna dair bir video istiyorlar. E, ama soracak olursanız P O V'lerin, yani bu ekran kayıtların, videoların kırk sekiz saat geçerlilik bir süresi var. Hani kırk sekiz saat geçerlilik süresi varsa ayın yirmi ikisinde yaptığım bir şeye ayın birinde benden neden istiyorsun? Yani gerçekten de ortada çok saçma sapan bir olaylar var. Yani haksız yere, kısacası şöyle söyleyeyim, haksız yere permaban yedim. Ama moralimi hiç bozmadım, hiç şey yapmadım. Çünkü arkamda duran sağ olsunlar insanlar falan var. Hepsi çok iyi insanlar bunlar. Tek tek isim isim vermeyeceğim kim olduklarını. Zaten kendileri kim olduklarını biliyorlar. Sağ olsunlar ailelerini aldılar. İşte böyle argumentlik falan verdiler çetelerde falan. Yani bir nevi az da olsa moral motivasyon gibi oldu bir şey arkadaşlar. Ama ben asla S H P'nin bir silahını falan çalmadım. Öyle bir şey hayatta yapmam. Silahtan çok ne var ki zaten yani. İstesem şu an bana silah verecek arkadaşlarım bir sürü var. Gerçekten çok saçma diyorum ve geçiyorum. Biz polis aramaya ve polis roplamaya devam edelim. Bakalım bulabileceğiz mi? Bazen böyle çok şanssız oluyoruz. Hiç bulamıyoruz. Elimiz boş dönüyoruz. Ama bu sefer bulabileceğimize inanıyorum. Bakalım ne olacak ne bitecek. Şöyle şuradan bir sola dönelim. Sola dönelim, sola. Bu arada L S P D'nin yol güzergahı da değişmiş arkadaşlar. Yeni gelen yeni gelen lider highway yolunu kullandırtmıyor galiba, yani öyle seziyorum. Kesin bir bilgi yok. Nedenini bilmiyorum. L S P D polisi az ilerideki e, yeri kullanıyor. Şehir içerisinden gelerek kullanıyor. Hatta map'te de göstereyim. Bir saniye, şöyle bir düz yola çıkayım. Hızı da sabitledim mi? Ee, şu taraftaki yoldan geliyorlar. Şöyle geliyorlar. Hapishaneye o taraftan gidiyorlar. Birazdan o yolu kullanacağız. L S P D'ye de bakacağız. Çünkü eskiden L S P D de çok fazla highway yolunu kullanıyordu. Hatta hepsi kullanıyordu. Çok fazla değil. Hepsi kullanıyordu. Şimdi hiçbiri kullanmıyor. Çünkü benim düşüncem şu. Yeni gelen lider bu yolu kullanmaları konusunda tedbirlemiş kendilerini. Yani bu yoldan böyle şehir içerisine doğru gidiyorlar. Gelirken de aynı şekil böyle gelip D O C'ye, yani hapishaneye doğru gidiyorlar. Ama biz burada da volta atıyoruz.
Benzin alalım şunu.
Evet, The Families de bizimle birlikte çıkmışlar. Mesela buradan içerisi şehir içi arkadaşlar. Biz buraya bakamayız. Burada polis roplayamayız. O yüzden geri döneceğiz. Bu yolu böyle kullanarak dediğim gibi D O C'ye gidiyorlar. Bu taraftan sağa dönüyorlar. Şöyle hemen biz de dönelim bakalım. Umarım karşımıza bir L S P D falan herhangi bir şey çıkar ya. Böyle saatlerinde hepsi aktif oluyor ama bazen de hiç olmuyorlar. Tamamen şansa kalmış. Biz burada bir saat boyunca, iki saat boyunca devriye atıp yani otoban boyu gezip hiç polis bulamadığımız zamanlar da oluyordu. Ama dediğim gibi bunlar şans işi. Carl burada beklesene, ben tekrar bir D O C'ye bakayım gelip. D O C'ye bakarken de arkadaşlar hızlı hızlı bakın. Hiç durmayın bile orada. Yoksa polisler sizin rop atacağınızı seziyorlar. Mesela bakın bir L S P D içeride. Hatta şöyle bir çıkayım bakayım. Bekleseniz no.
Tamam.
Bura benim gözetleme kulem gibi bir şey. Buradan dürbünü alıyorum. İçeride ne oluyor ne bitiyor hepsini görebiliyorum. Mesela bakın bir tane jugular çıkıyor. <laughs> Olamaz, tanıyorum onu. U S S S burada. Şurada bir polis juguları var. İçeriden ne çıkıyor? Beni gördü sandım ama gitti. Birisi daha çıkıyor. Kim çıkıyor? F I B'ydi sanırım. O çıkan çıkana. Vallahi çıkan çıkana. L S P D çıkıyor. Hemen inelim. L S P D çıkıyor. L S P D. Şu yola gelsinler. L S P D'nin kullandığı yola gelsinler. Umarım karşıma çıkar hadi. Neredeler?
Geliyorlar.
Biraz hızlı.
Geliyor.
Gel benimle gel.
Birisi çıktı abi.
Kendini gösterme. Gel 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 gel. Geliyorlar. Pull over guys.
There's two Marabunta cars. Uh,
Pull over.
Go now, go, go, go. Leave the car, go, go.
Leave. Leave.
Leave, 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 stop.
Run run run.
and make.
Pusuya düşürüldük. Allah kahretsin. Bu hiç iyi olmadı. Kaç abi kaç. Bas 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 bas. Hiç durma öyle.
Takip eden var mı?
Şu arabaydı değil mi onun?
Aynen üç araba. İşte sorun da bu arkadaşlar. Konvoy şeklinde olduğumuz zaman, karşı taraf konvoy şeklinde olduğu zaman pullover çekemiyorsunuz. Ya çekseniz bile size karşılık verme şeyleri oluyor. Bu Fear R P'ye girmiyor. Sizden kalabalıklar, sizden fazla arabalar, sizin emirlerinize bile uymayabilirler. Sizin söylediğiniz şeylere uymayabilirler. Çünkü birden fazla arabalar ve bizden fazlalar. Ama biz yine de şansımızı denedik. Olmadı, yapacak bir şey yok. Biraz L S P D'yi alarma geçirdik. Şimdi S H P kovalayacağız. Bakalım S H P ne alemde. En azından onu görelim. Şuradan bir farma bakalım. Belki farmda birileri vardır. Farma araba çekmeye gelenler oluyor. Onlar da boş olmuyorlar tabi. Bazıları akıllılık yapıp araba çekmeye çıktığı zaman, tow truck'a çıktığı zaman üstlerine hiçbir şey almıyorlar. Böylelikle polis soyma işle yalan oluyor. Bir bizim gözetleme kulemize bir gidelim bakalım polisler ne alemde, ne yapıyorlar. Biraz uyanık olmak lazım arkadaşlar bu işlerde. Bulunduğunuz konumu ve ekip koordinasyonu çok iyi olması lazım. Yoksa olmayınca olmuyor. Yani aralarından bir kişinin bir yaptığı hata çok şeye mal olabiliyor.
Family A T M soyuyorlar.
Family A T M mi yapıyor?
Family aynen.
Bakalım. Şöyle bir gelsene. Tamam git git. Git git devam et. S H P gelirse en azından şuradan şey yaparız. Pullover çekeriz.
Tamam.
Bizim yerimize A T M rob atmışlar. Güzel. Polis gelirse hadi çık karşıma. Yok. Bassana gözetleme kulesine gel. Bu S H P'ler gitgide korkak olmaya başladı. Vallahi highway'e çıkmıyorlar artık. Bu arada oralar şehir içi oluyor arkadaşlar. Grand R P orayı şehir olarak ilan etti. Yani orada da herhangi bir rob falan atamıyorsunuz. Bir bakalım polisler ne alemde, ne yapıyorlar falan. Evet. Bir tane polis görüyorum sadece. Diğerleri neredeler, ne yapıyorlar?
Bir tane var sanırım.
Aynen bir tane var. Bir Great Ocean yapalım ya. İşte böyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten zor oluyor. En azından şuradan birileri karşıma çıksın. Vallahi sıkıldım. En kötü A T M rob atarız. Tuzağa düşürürüz. Gerek kalacak mı bilmiyorum ama hani en kötü onu yaparız. Buralar da bomboş. Bir tekrar D O C'ye gidelim ya. Ya da polis de o. Gel gel, gitti o gitti.
Karşı.
Polis de ama o. Abi yok, hiçbir yerde hiçbir polis yok. Ama ben polis olayım, herkes beni robluyor.
Geri gitsene Abraham abi. Arkaya git. Polis var galiba. Aşağıda polis varmış Abraham abi.
Oo, polis mi varmış? Neredeymiş?
Stop, stop.
Stop, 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 stop.
Put your hands up, put your hands up.
Put your hands up. Put your hands
Hands up, hands up, hands up, hands up.
Hands up, hands up, hands up.
up, hands up, hands up, hands up.
Hands up, hands up fast.
Hands up.
Hands up. Okay, get, get in the car,
Bro, there is the
No,
get in the car.
hostage.
no, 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 no. Uh, come here, come here.
Okay, okay, okay.
Follow me, follow me.
Guys, this is the hostage situation.
Follow, follow, follow.
Hostage situation is the
No, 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 no. Okay, I'm gonna be searching you.
Shut up, shut up.
Second.
Okay, drop revolver, assault rifle carbine, stun gun, F I B body armor, stun gun ammunition, revolver ammunition, and assault rifle ammunition, okay? Good job. Okay, good boy. Okay.
Keep a good boy.
Drop other vest. Drop balaclava and other vest. Come on. Come on. Drop balaclava.
Abraham, I am robbing.
I'm gonna be searching you.
Go ahead.
Shut up, shut up.
Okay. I'm gonna steal your cash.
Yeah.
Okay. Okay, wait, don't don't leave, okay?
Don't move. If you move, we shoot.
Don't move. Okay, Johnny.
I am hey, hey,
Okay, you. Hands down. Hands down. Okay, open the organization radio and say five times Cinema Monster on top, okay?
Cinema Monster on top, Cinema Monster on top, Cinema Monster on top, Cinema Monster on top, Cinema Monster on top.
Okay, run our life and you. Open the organization radio and say five times Cinema Monster on top, okay. Keep going.
What?
Fast, fast.
Cinema Monster on top.
Cinema Monster on top, Cinema Monster on top, Cinema Monster on top, Cinema Monster
No, two more.
Two more, two more, two more, fast.
Cinema Monster on top, Cinema Monster on top.
Okay, run.
Let's go.
Evet. Evet, mis gibi soygunumuzu da yaptık. Orada arkadaş heyecandan V D M attı ama hani frenleyemedi gibi bir şey. O yüzden uzayalım hemen şuradan. Evet arkadaşlar, mis gibi soygunumuzu yaptık. Aşağıda birisini görmüş. Neler kazandık? Bir balaklava, toplamda üç tane vest, ee, bir tracer ve silahı, assault rifle carbine ve revolver. Aynı şekilde assault rifle ammunition'la kazandık. Hiç durmadan soyguna tam gaz devam edelim. Şöyle bir boy daha yapmaya devam ediyoruz. Bakalım, umarım S H P karşımıza çıkar. Ya S H P'leri soymak daha kolay oluyor. Çünkü F I B'lerin altında çok hızlı arabalar var. L S P'de desem buraya hiç gelmiyor. E, geriye tek bir şey kalıyor. O da S H P. Anda bir polis gördüm. Arkamızdan gitti ama uçalım bakalım.
Çıkmışlar.
A blower.
Abi şuradan içeri.
Leave.
Leave the car, leave the car, leave the car, leave the car now.
Leave the car. Leave the car.
Leave the car now. Or I'm gonna problem.
Hey, leave. If you don't leave, I'm called God, okay?
Leave your fucking car.
Yo, you have five seconds. Five, four, three.
No, no.
That's nice.
Oh, good job, okay. E ben şimdi bu videoyu atmaz mıyım? Adama bak ya. Oyundan çıkıyor. Pullover çektiğimiz zaman. E peki biz sana ne yapacağımızı biliriz. Evet arkadaşlar, maalesef daha fazla polis bulamadık. O yüzden videoyu artık sonlandırma kararı aldık. Daha fazla polis aradığımız zaman mutlaka hapse giriyoruz. Yani aslında otobanda fazla dolanmak, highway'de fazla dolanmak bir yandan da riskli. Çünkü bunu bilen ya da gören S H P ya da F I B highway'e konvoy halinde çıkıyorlar. Ve konvoy halinde çıktıkları için de zaten siz ona pullover çekemiyorsunuz. Çekseniz bile karşılık verme yetkileri oluyor. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı ve yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Herkese keyifli seyirler. Hoşçakalın.